Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün YouTube'da gördüğümüz bir hileye benzer bir şey deneyeceğiz arkadaşlar, bir tane.
Merhaba. Sadece bir tane.
Arkadaşlar çünkü YouTube'da gördük ve çok merak ettik. Denemek istedim ama ben inanmıyorum. Çok saçma. Bir sonsuz köpük çıkıyormuş arkadaşlar.
Arkadaşlar ihtiyacımız olan çok deney arkadaşlar.
Saçma. Kolay şeyler.
Bir tane sıvı sabun, bizimki mor.
Bir tane de su arkadaşlar.
Seviyorum. Evet.
Bir bardak su. Bir de havluya ihtiyacımız var arkadaşlar.
Havlu veya bez şey olabilir. Bir dakika.
Havlu olması lazım bence.
Ben diyeyim ki gelmesinler odaya.
Tamam.
Bu arada dedem geldi.
Dedem yarın erkenden gidecek arkadaşlar. Maalesef. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. 26 aboneyiz. Bunu büyüteceğimizi düşünüyorum. Sizlerin de destek ve like ve yorumlarla, aboneleriyle büyütebileceğimizi düşünüyorum. Arkadaşlar bu videoya ne kadar fazla like gelirse o kadar bu TikTok hilelerini deneyebiliriz arkadaşlar. Videolarda gördüğümüz hileleri deneyeceğiz. Arkadaşlar aklımda birkaç hile daha var ama bunu merak ettim. Hem video birkaç tane deneyince video çok uzun oluyor arkadaşlar. Bu da en merak ettiklerimizden de zaten aralarında. Çok konuştum, neyse deneyelim.
Bir dakika oldu abla konuşma.
Ama önce su dökeceğiz arkadaşlar.
Şimdi ilk malzememiz havluya şöyle gösteremeyebilir.
Havlu. İki kat katlayacaksınız. Yani bir kat katlayacaksınız arkadaşlar.
Elimi şöyle yapayım ki arkadaşlarımız görsün.
Arkadaşlar bakın dur şimdi dur. Şimdi daha net göstereyim. Arkadaşlar biz böyle bir kat katladık havlumuzu. Zaten bir kat gerekiyor.
Havluyu bez de kullanabilirsiniz.
Olabilir ama havlu daha güzel bence.
Havlu daha iyi olur.
Çünkü yapanlar hep havluyla yapıyor arkadaşlar. Biz de havluyla yapacağız.
Ama bezle bence bir daha güzel.
Böyle arkadaşlar. Havlu. Onu katladık bir kat arkadaşlar.
Böyle. Arkadaşlar böyle dökeceğiz üstüne suyu görün diye şöyle yapalım.
Tamam dur. Abi koy, ben dökünce kaldırırız su.
Üstüne dökme. Yok ben şöyle yaparım.
Nasıl dökeceğim? Şuraya dökeceğim, şuraya.
Arkadaşlarımız görmez.
Şuraya dökeceğim de.
Şöyle dök. O zaman şöyle.
Ha, evet oraya dökeceğim. Evet arkadaşlar suyu döküyorum.
Ayak havlusu mu bu ya? Küçük olduğuna göre.
Suyumu döküyorum arkadaşlar suyumuzu.
Ayak havlusu. Aa! Nereden doldurdun? Elim donuyor.
Evet arkadaşlar bir dakika. Çeşmeden doğru değil de damacandan doldururum.
Biraz daha dök.
Evet arkadaşlar şimdi sabun sıkacağız.
Arkadaşlar İstanbul olduğu için damacanadayım.
Şimdi arkadaşlar sabun sıkacağız.
Şöyle ıslattık.
Şimdi sabun sıkacağız. Bir denim yeter arkadaşlar. Onu yayacağım şimdi.
Sonra yayacağız. Benim zaafım var, tutamıyorum. Zaafım nereye konum bilmeden kullanıyorum.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi su ve sabunu şey yaptık. Göster.
Arkadaşlar şöyle. Şu anda bunu yapınca sonsuz. Sonsuza kadar köpük çıkıyor.
Sonsuz olmaz. Sonsuz ben inanmıyorum.
Arkadaşlar bir bitişi vardır ya.
Sonsuz olmayacak. Bence de.
Aa, dudağımı koyacağım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Böyle yapıp üfleyeceğim bak gözümü.
Hadi. Evet üfle. Arkadaşlar kamerayı üfle. Ben de görüyorum kameradan.
Gözümü kapatacağım arkadaşlar, çok merak ediyorum.
Tamam. Hadi bakalım. Hadi canım. Oluyor. Arkadaşlar gerçekten ben bunun olacağına inanmıyordum ha.
Arkadaşlar el köpüğü.
Sonsuz mu acaba gerçekten?
Bir denemek istiyorum.
Arkadaşlar eli köpürtüyorum. Şuradan küçük alayım deneyeyim arkadaşlar.
Daha ince olurdu.
Şöyle aldım.
Keşke ince olsaydı. Neden mi?
Arkadaşlar köpürtmüyor, yumuşatıyor. Böyle kaygan yapıyor biraz.
Elif ama zor bu. Kalın ya. Zor oluyor.
Ben biraz daha ince olsaydı keşke havlumuz be. Bir de ben deneyeyim. Ha, biraz da belki benim nefesim yeter.
Alsana havluyu. Aa, Çok güzel. Arkadaşlar sakallı dede ya.
Ay bu sonsuz olamaz bence. O sıcaklıkta. Ay biraz daha su ve köpük koyalım, belki daha fazla olur. Su, önce biraz su koy istersen.
Aynen. Bir alsana su köpüğü.
Tamam al eline al.
Arkadaşlar hiç şu...
Al biraz eline su. Zaten köpürtmüyor arkadaşlar, yumuşak oluyor.
Ay ben sürmem. Bilmediğim şeyi sürmem.
Sürdüm arkadaşlar şimdi iyice. Alayım şunları.
Arkadaşlar ben bilmediğim şeyi... Arkadaşlar çok güzel, ben bunu bir tane tek kat yapalım bu sefer.
Gel bakalım. Tek kat olmaz.
Daha rahat olur. Ama kalınsa yapamam.
Tek kat olmaz ama.
Olsun arkadaşlar, dökünce yapalım.
Halıya dökülmezse elinde dursun da halıya dökülmesin.
Dök dök dök, bayağı dökelim.
İnşallah tek kat olur arkadaşlar. Çünkü genelde arkadaşlar bunu yapanlar havluyu bir kat böyle bizim yaptığımız gibi kıvırıyor, acaba tek kat olacak mı?
Aa! Al gerçekten çok soğuk. Aa! Tek kat olur.
İnşallah olur. Yayıyorum şimdi.
Normal olur. Arkadaşlar hiç ümidim yoktu.
Cidden benim de yoktu.
Ya tamam, çok yayma.
Ah sabun oldu böyle. Bunu tek katı da o çok güzel çıkıyor kız.
Ama burnuma gel.
Oha!
Arkadaşlar böyle burnumuz dışarıda, köpük burnumuza girebilir o.
Ayrıca cidden hem kolay hem eğlenceli. Değil mi? Yani eğlence olsun arkadaşlar yani.
Aa, burnuma giriyor.
Maksat, konuşamadım.
Aa, burnum.
<laughs> Biraz da ben yapayım. Ayrıca çok hoşuma gitti bu benim.
Arkadaşlar burnuma girdi, öleceğim.
Arkadaşlar eğer video fazla fazla like gelirse TikTok hilelerini deneyeceğiz.
Aynen.
Çünkü ben TikTok hileleri görüyorum, YouTube'da deniyorlar.
Aynen, biz de deneyebiliriz arkadaşlar. Like like.
Ya burnum burnuma gelme.
<laughs> Biraz elimi yıkayabilir miyim?
Ya al ya, köpürtmüyor zaten arkadaşlar ya, sadece şey yapıyor, yumuşatıyor.
Aa, vallahi yumuşatıyor. Aa.
Sonsuz mu cidden bu?
Arkadaşlar vallahi.
Sonsuz mu?
Sonsuz olduğunu inanmıyorum. Gerçekten bir sonu vardır ya.
Hayır oğlum, biraz da sen üfle. Saçma geldi. Ayrıca cidden çok güzel.
Ay çok sıcak yapmışsın.
Ayrıca çok eğlenceli. Anne video çekiyoruz, gelme.
Aa!
Yine bunu gel.
Burnuma değil, içine girdi.
Ayrıca bu suyu içebilirim bu arada.
Burnumun içine girdi. Burnumu kapatacağım.
Hadi. Üfle. Hala geliyor ya. Ayrıca cidden ver biraz da elime süreyim, geliyor.
Geliyor mu?
Çok akmasın, geliyor.
Göremiyorum.
Kamera.
Aa!
Ne oldu?
Burnuma sıçrattın.
Hop hop hop.
Ay arkadaşlar.
Siliyoruz iyice arkadaşlar, şöyle elime süreyim. Ya ziyan olmasın, çok yağlı oluyor arkadaşlar.
Çok sulu olacak.
Yıkayacağım elimi zaten videodan sonra. Bir şey olmaz. Sizin için elimi yağlandırıyorum şu anda. <laughs> Tamam da hiçbir şey olmaz.
Değer bile.
Değer tabii ki arkadaşlar, elimiz için değer. Değmez mi? Halıya dökülmesin. Bir tane daha yapacağız arkadaşlar.
Dökülsün arkadaşlarımız için değerdi.
Çok uzun olmasın isteyen bu son yapalım. Arkadaşlar valla cidden evdeki malzemeler çok kolay.
Hepsini döktüm yalnız.
Tamam. Arkadaşlar çok kolay.
Yere döküldü. Neyse.
İstediği evde bunu eğlenmek için cidden yapabilirsiniz. Oluyor. Yayayım onu, çok sıkma. Tam çok sıkma ya, sabun yeni zaten bitireceğiz.
Bak acaba şöyle dökülür mü?
Yapma, sabun zaten yeni. Evet arkadaşlar.
Niye acaba?
Hops, arkadaşlar hemen şöyle sabunumuzu yayıyoruz.
Nasıl yayıyorum ya? İlk ben yapayım Allah.
Yap. Ayrıca bunu daha fazla çıkabilir çünkü suyu fazla koyduk.
Hadi şimdi sen doktor, ben hemşire.
Hadi bakalım.
Derler ya çocuklar.
Hadi bakalım. Üfle.
Çok soğuk.
Hadi.
O ne oldu be? D harfi oldu. Ortada delik kapanıyor ama. Az önce ortada bir delik var. Ay balon görüyor musunuz? Cidden oluyor. Bu nasıl oluyor ya? Arkadaşlar anlam verebiliyor musunuz bunu nasıl? Aha, burnuna gelecek, burnuna gelecek. <laughs> Çok güzel oldu. Biraz da alayım arkadaşlar.
Ama biriktirelim.
Tamam arkadaşlar çok güzel dokusu var ama.
Ya o bununla böyle alma, oyna.
Bir de süreyim. O ellerim hep yağlandı ama ben videodan sonra yıkayacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Hayır burada köpürtmüyor bakın. Köpürtmüyor. Sadece böyle biraz şey yapıyor.
Hastayım.
Heh.
Şikayetiniz neydi? Hastalık.
<laughs> Hadi üfle.
Hastayım.
Biraz da ben üflemek istiyorum. Hayır ben de üflemek istiyorum. Belki de benim nefesim daha kuvvetlidir. Aa! Havlunun ucunu ver. Havlu ucu. Ne oldu lan?
Ağzım full ıslandı ya. Üf.
Şunu almam lazım dur. Arkadaşlar ne oldu be buna?
Ne yaptın? Ağzını köpük ettin ya.
Evet arkadaşlar üflüyorum. Geliyor mu lan? Hala geliyor be.
Nasıl bu? Arkadaşlar hızlı çekim aldık. Ne?
Arkadaşlar çok güzel üflüyorum şu an. Yine mi döktü? Arkadaşlar yine mi düştü? Bir şey oldu. Hayır yere düştü sandım. Arkadaşlar beyaz bir... Ay.
Arkadaşlar burada benim telefon var.
Arkadaşlar küçük küçük köpükler uçuyor şu an yerlerde. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel.
Bakın arkadaşlar ışık ya.
Arkadaşlar şu an köpükler uçuyor bak, çok güzel köpükler uçuyor.
Arıyor, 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 arıyor.
Çok güzel arkadaşlar, çok güzel.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel köpükler uçuyor şu an. Çok güzel köpük uçuyor.
Evet arkadaşlar, çok güzel. Arkadaşlar neydi ki hızlı çekimi?
Arkadaşlar ya. Bakın. Çok güzel.
Arkadaşlar bir şey göstereyim. Sapsarı değil mi?
Arkadaşlar videoyu böyle bitirelim mi?
Pes pes.
Arkadaşlar cidden bunu eğlenmek için deneyebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar şunu şuraya koyayım ve videoyu kapatayım.
Arkadaşlar Elif'e bir sürprizim var. Kapa gözünü.
Neyi kapatayım?
Kapa.
Kesin onu yüzüme süreceksin.
Hayır, yüzüne sürmeyeceğim.
Biliyorum, biliyorum.
Hayır.
Biliyorum.
Yüzüne sürmeyeceğim.
Videoyu bak, videoyu izledim ya. Bak eğer bunu yüzüme sürersen elbet atmam ben videoyu YouTube'a.
Tamam. Tamam.
Valla. Yüzünü de kapatacağım bana ne?
Söz ver gözünü açmayacağım.
Tamam.
Yüzünü kapama.
Bana ne ya, yüzüme süreceksin biliyorum.
Yüzüne sürmeyeceğim.
Kapatacağım, böyle yapacağım.
Ama yüzüne yakın bir yerlere süreceğim için yüzüne şöyle tutabilirim. O yüzden.
Neyse dur ya. Arkadaşlar videomuz çok uzun olmasın.
Ya ama ne olur hadi bir sürprizim var. Arkadaşlar yüzüne söz sürmeyeceğim.
Ya yüzüme süreceğini biliyorum Eslem. Tabi tabi.
Söz.
Ya gözümü kapatayım, şu alnıma sür sadece.
Ya söz. Söz.
Şu alnıma sür sadece.
Ya Allah'ım ya.
İstemiyorum.
Tövbe tövbe, neden inanmıyorsun?
Bana neyse, kapatmayacağım, ben buna güvenmiyorum. Evet arkadaşlar.
Açık tut o zaman.
Cidden bu deney.
Sürprizim neydi biliyor musun?
Ya!
Bunu eline sürmekti.
Ha! Tabi tabi canım tabi. Kesin öyle.
Eline değil de koluna sürmekti. Şöyle şöyle.
Söyle.
Iy, elim hep ıslandı. Iy.
Evet arkadaşlar bu gerçekten hile çok güzel. Evet bunu eğlenmek için yapabilirsiniz. Biz bunu videodan sonra da yapacağız. Kendinize çok çok iyi bakın.
Çok güzel.
Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Vampirden uzak durun. Bay bay.
Arkadaşlar bir dakika.
Ne?
Şöyle bir poz verebilir miyim?
Video 9 dakika oldu ya. Görüşürüz arkadaşlar.